Asuman Hanım.
Gayet fit, fit görüyoruz.
Çok mu fitim efendim?
Gayet, gayet güzel.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, o geç, yazındaki e, fotoğrafınız da hani sahildeki fotoğrafınız da bayağı gündem oldu. Yeşil bikininizle. Yıllara meydan okudun.
Vay anasını arkadaş, unutulmuyor bunlar. <laughs> Ee, yazın çok çalıştık arkadaşlar. Üç dört tane sinema filmi yaptık. Ee, Leyla ile Mecnun Eksen'deki işimiz dijitale. Onun dördüncü sezonunu çektik. T R T'deki Mint, Birol Güven'in işi Mükemmel Eşleşme, o devam etti. Şimdi yeni projeler ama bu sene e, benim daha da fazla heyecanlandıran tekrar tiyatro yapmak. E, o oldu. Volkan Severcan'la birlikte. Yine çok güzel bir...
Nasıl böyle bir karar aldınız?
E, sağlık sorunlarından dolayı zaten ben uzun bir süre ara vermiştim. Zaten pandemi de girdi araya. Şimdi bu sene tekrar hadi dedik sahnelere geri dönelim, tiyatro yapalım. Güzel bir vaudeville bulvar.
Tiyatro daha mı yorucu?
Efendim?
Tiyatro daha mı yorucu sizin için yoksa?
Vallahi tiyatro bizim hayatımız. Bizim er meydanı dediğimiz en gerçeğimiz, en çok sevdiğimiz, anda kalabildiğimiz, seyirciyle birebir buluşabildiğimiz tek yer sahne.
İyi bir oyuncunun da zaten orada oyunculuğunu sergi.
Evet, evet biz orayı çok seviyoruz. Ee, bu sene şimdi onun heyecanı içindeyiz. Güzel bir vaudeville fars, bir Fransız oyunu seçtik Volkan'la birlikte.
Nasıl, komedi tarzında mı?
Komedi komedi. Yine öyle gülmeli, eğlenmeli, komiklikler, şakalar filan, kaçmalar, kovalamacalar.
Son zamanlarda da e, tiyatro oyunlarının sayısı çokça arttı. Ki seyircinin ilgisini nasıl buluyorsunuz tiyatro oyunu?
Ee, insanlar tabii ki çok uzun süre kapandılar.
Evet.
Bu pandemi biraz e, hepimizi dolayısıyla zorunlu bir şekilde eve kapatmak durumunda kaldı. Şimdi onunla birlikte sinemalar ve tiyatro salonları seyircisiyle tekrar buluşuyor. Biz bundan çok mutluyuz tabii ki. Herkes tiyatro yapsın, herkes gitsin sanatla iç içe olsun, sinemalar seyredilsin, oyunlar izlensin diyorum ben.
Çok tartışılıyor efendim. Hani siz de bahsettiniz Er Meydanı Tiyatro diye.
Evet.
Bazı oyunculara da hani eleştiriyorlar, gençleri özellikle. Hani hemen meşhur olmak için dizilere e, yöneliyorlar, sinemalara yöneliyorlar, dijitale, daha tiyatronun kokusunu almadan. Siz ama başarılı olan da var, olamayan da vardır.
Var tabii ki ama yine ben e,
Siz bu konuda ne diyeceksiniz?
bu işin gerçekten er meydanı tiyatro. Tiyatro oyunculuğun e, anaokulu. Oradan yetişmekte tabii ki her zaman için fayda var ama çok yetenekli olabiliyor. E, kendisini iyi yetiştiriyor, doğru hocalardan doğru dersler, doğru kurslar e, alan gençlerimizi de eleştirmiyorum tabii ki. Ama oyunculuğu kafaya takıyorlarsa mutlaka tiyatroya e, bulaşmaları gerekiyor diyorum ben.
Evet. Siz ekranlarda görüp ama tiyatro yapamayacağını bildiğiniz isimler var mıdır?
<laughs> Çok, çok ağır bir şey sordun.
<laughs>
Çok belden aşağı oldu. Var tabii ki ama söyleyemem tabii.
İsim verebilir misiniz?
<laughs> Hayır, veremem tabii ki.
<laughs> Neden
Görüşürüz.
Le- Leyla Mecnun'u soralım.
vermesin?
Nasıl?
Leyla ile Mecnun dördüncü sezonu şahane geliyor arkadaşlar. Elimden teksti atıp güldüğün sahneler, bölümler şahane. Kaçırmayın derim.
Kimler var?
Bol bol
Biraz bahsedebilir
Dördüncü sezon.
gülecek miyiz?
misin?
Aa, çok güleceğiz tabii ki.
Kadroda kimler var? Devam değişiklikler var mı?
Devam devam, herkes devam. Herkes devam.
Hmm. Peki son olarak e, bu fitliği neye borçluyuz?
Bir değişiklik yok.
Ye- yeşil mayoya dönmek istiyor.
Yeşil.
<laughs>
Yine yeşile dönecek değil mi?
Yeşile dönelim.
Düşmeyeceğim bu tuzağa. <laughs> Yok, çok teşekkür ederim.
Çok konuşulduğu için soruyoruz. Yani spor yapıyor musunuz yoksa hani böyle bir...
Çok nazik. Her fırsatta yapıyorum tabii ki.
Genelde hani ünlüler şey, yani pek görünmek istemez bikiniyle olsun, mayoyla olsun ama siz gayet cesur.
Vallahi elde, e, elde olmayan sebeplerle bir şekilde iki defa bu yaz Çeşme'ye gidebildim. Ee, bir tanesinde de böyle yakalandık. Ee, çok fazla bir şey yapmıyorum. Fırsat buldukça spor yapıyorum. Ee, kürek çekiyorum, yelken yapıyorum. Fırsat bulursam bisiklete biniyorum.
Bes beslenmeye dikkat eder misiniz mesela?
Tabii ki beslenme çok önemli. Günde bir öğün.
Hmm.
Günde bir öğün genelde e, protein ama bitkisel protein ağırlıklı. Hayvansal gıdalardan oldukça uzak duruyoruz. Haftada bir gün, maksimum iki gün. Onun dışında tek öğün bolca sebze ve zeytinyağlı.
Asuman Hanım yıllara yani böyle çok şey doldurmuş, dolu dolu yaşayan, üreten bir insansınız. Hani böyle hiç kendi hayat hikayenizi böyle e, senaryolaştırmak gibi bir düşünceniz oldu mu?
Çok teşekkür ederim.
Var mı öyle bir şeyiniz?
Yok, hiç öyle bir şey düşünmedim. Çünkü bu benim hayatım, bende kalsın.
<laughs>
<laughs>
Peki böyle bir teklif gelirse sizin hayatınızı canlandırmak isterlerse kabul eder misiniz?
Ee, ya o geldiği zaman düşünürüz ya. Şimdi çok erken daha. Geldiği zaman düşünürüz.
Son olarak efendim şeyi soralım. Hayatınızda var mı birisi? Özel hayatınızı soralım.
Aa yok. Olunca söylerim.
Yalnızsınız.
Yok, yalnız.
Ya.
Yalnız ve keyifliyim gördüğünüz gibi.
Bekarlık sultanlık mı?
Yalnızlık daha mı iyi?
E, valla kimine göre değişir bu. Kimine göre sultanlık, kimine göre değil. Ama ben seviyorum bu yalnız halimi. İyi geliyor.
Çok teşekkür ederim.
Peki teşekkür ederiz.
Tamam.
Çok sağ olun.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Kolaylıklar gelsin. Hoşça kalın. Sağ olun.
Çok sağ olun.